Selamlar dostlar, Age of History ikide Türkiye serimize, geçmişe dönüş serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son İspanyol çıkarması yapmıştık ve bu İspanyol çıkarması ile birlikte ülkemiz iyi bir duruma gelmişti. Ee, İspanya'nın tamamını aldık abi. Ee, bunun dışında Arnavutluk gibi hani küçük fetihlerimiz de oldu. Ama fetihlerimizin çok büyük çoğunluğu Fas, İspanya tarafında sağlandı. Ve buraların kontrolünü tamamıyla ele geçirdik. Şimdi bizim beklentimiz tabii ki İspanya'ya çıkmak değildi ama biz önümüze çıkan fırsatları değerlendirdik. Bizim amacımız Osmanlı kurmak. Ee, Osmanlı'yı da en yakın zamanda kurmak istiyoruz abi. Osmanlı kurmak için buradan e, bizim hani e, şu alanları fethetmem gerekecek. Romanya ile falan savaşmam gerekecek. Ukrayna ile savaşmam gerekecek. Rusya ile de abi e, savaşmam gerekiyor. Bunun dışında bu bölüm belki şu tarafı, Kıbrıs tarafını kendimize alabiliriz. Kıbrıs tarafını kendimize alabilme ihtimalimiz yüksek. Şimdi abi asimilelerimizi sağlayalım. Asimileler bizim için çok önemli. Buradan ee, ordu bakımı yine düşüreceğiz. Ordu basacağız abi. Bizim için ordu en önemli şey. Bakın şuralardan ordu basacağız. Buralar bizim ordu basma e, makinalarımız. Her seferinde altı, yedi, sekiz birim ordu buralardan basıyoruz. Şimdi tamam, şuradaki on üç birimimizi de getirelim. Bir Kıbrıs taraflarına e, uçmaya çalışalım abim. Şu ne? Bu kim? Bununla barış mı? Yapalım kardeşim. Tamam. Ya İtalya çok büyüdü. Baksana Almanya'nın içinden geçtiler. Almanya, Fransa, İtalya ve Polonya tarafından bölündü resmen. Finlandiya bile almış. Ulan çok ilginç lan. Gerçekten inanılmaz ilginç. Neyse biz, biz bunu takmıyoruz. Biz Kıbrıs abi bir harekat düzenleyeceğiz. Kıbrıs tarafı e, bizim tarafımızdan e, aşağılanarak öldürülecek. E, aynı zamanda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için de maalesef ki e, bunu yapacağız. Hani Kıbrıs'ı şeyle birleştirmek istemiyoruz. Abi bana iki kişi devlet savaş açtı ya. Suriye ve Portekiz bana savaş ilan etti. Bu e, sürekli bazı devletlerin bana savaş ilan etmesi, birkaç devletin e, savaş ilan etmesi beni gerçekten çok sıkıyor. Tamam mı? Beni gerçekten inanılmaz sıkıyor. E, biz tabii ki bize açılan her savaşı Savaşın karşılığında e, şey yapmaya çalışacağız. Hani kendimizi savunacağız. Ancak bu bizim Osmanlı hedeflerimizi baltalıyor efendim. Tamam. E, Suriye tarafından e, Suriye sıkıntı olmayabilir. Suriye hani işimize yarayabilir. Ancak Portekiz çok alakasız, manasız, hani saçma sapan, gerçekten saçma sapan, hiçbir şey olmayan, e, hiçbir manalı bir şey olmayan bir devlet. Yani Portekiz bana niye savaş ilan ediyor kardeşim? Tamam, e, İspanya'nın çok büyük kısmını fethetmiş olabilirim ancak benim İspanya'yı fethetmek gibi bir isteğim yoktu. Olmadı böyle bir isteğim. İspanya bana savaş ilan etti. Ben kendimi savundum. Ben kendimi savundum. Tabii ki e, bütün müttefiklerimizi bu savaşa dahil ediyoruz. E, bize eğer savaş açıldıysa biz bu burada... Abi şurada yirmi beş birim asker vardı. Ne oldu buraya ya? Buraya ne oldu gerçekten? Moruk buralarda e, asker basacağız. Yani bizim için e, batı tarafları çok önemli. E, por, hani Portekiz tarafı sıkıntılı. Neden sıkıntılı? Çünkü Portekiz tarafına e, hareket puanımız kalmamış abi bu arada. E, Portekiz taraflarına yedek ordu getiremiyorum. Yani ordu getire, getiremez bir durumdayım. E, bu sebeple sıkıntı. Hani batı taraflarımı savunacağım. Portekiz tarafı çok sıkıntı. Şu anda hani Suriye ile savaşırken anakaradan Portekiz'e ordu götüremeyeceğiz. Birazcık müttefiklerimin yardımını bekleyeceğim şahsen. Müttefiklerimin yardımını bekleyeceğim. Ee, Suriye'ni şöyle bir saniye kardeşim. Sen gel. Ee, Suriye tarafı e, bize hani fırsattan istifade saldırmak istedi ancak Suriye tarafını bence e, hallettik. Portekiz beni yağmalıyor. Ah Portekiz, ah Portekiz. Sen adam olmazsın Portekiz ya. Şimdi ben Ronaldo'yu Türk milliyetçisi yapayım da görsen. Size en büyük hakaret bu olacak kardeşim. Ronaldo'yu Türk milliyetçisi yapmak olacak. Görün siz, Ronaldo Türkiye milli takım için oynasın da. Türkiye Cumhuriyeti'ne savaş ilan etmek ne kadar absürt, kötü bir karar. Bunu görün. Portekiz güçlü bu arada. Bir sürü burada ordu basıyorum. Ancak hani Portekiz tarafına bir üstünlük kuramadım. Ki ee, sıkıntı yani Portekiz gerçekten güçlü bir devlet. Şey yok, yalan yok yani. Abi beni şu anda aynı anda iki farklı cephede savaşmak yoruyor. Bak adam Doğu Anadolu'yu aldı. Suriye. Ya tur atladım. Bu beni elli yıl geriye götürecek bir hamle. Abi adamlar Ağrı Mağrı Trabzon'a kadar çıktılar ya.
Birazcık Sivas'ı boş ver. Sivas'tan paramız mı kalmamış bizim? Aynen paramız kalmamış. Ben de diyorum ki niye ordu basamıyorum? Moruk param yokmuş. Neden kimse bana paramın kalmadığını söylemedi? Yani hiçbir şey demek istemiyorum ama gerçekten çok sinirliyim. Abi bize para lazım. Moruk. Moruk bize para lazım. Moruk. Bir yandan Portekiz'in üstüne ilerliyoruz. Ama e, şu anki parasal durumumuzla birlikte hiçbir şey yapamayız. Yani ülkemizi Suriye'den kurtarmaya çalışıyoruz. Bu oyunu neden sevmediğimi e, anladım. Bu oyunu sevmeme sebebim abim berbat bir <laughs> oyun ya. Ya gerçekten tamam Age of History iki chatte de bayağı özlenmiş. Bayağı bayağı özlenmiş. Hak veriyorum. Eskidir. Uzun uzun süreler boyunca oynadık. Hak veriyorum. Hani özlemenizi ama bu oyun kötü bir oyun abi. Bu oyun kötü bir oyun. Yani bu oyun insanı çileden çıkaracak bir oyun. Çok rahat çileden çıkaracak bir oyun yani. Hani çileden çıkıyor, ya şöyle uğraşır böyle uğraşır değil. Bu oyun insanı inanılmaz rahat çileden çıkartır. Ben videoları çekerken çileden çıkıyordum. Sebebini anladım. Bu arada Azerbaycan lafla göz arasında, hani kaşla göz arası, lafla göz denmez, kaşla göz arasında adam Gürcistan yedi moruk. Ya Portekiz biz barış yapabilir miyiz ya? Bana buraları geri ver. Ben senden toprak alacağım. Hani şöyle lütfen pes et ya. Lütfen. Hani oraya asker masker getirmek istemiyorum. Sana yalvarıyorum pes et. Tamam mı? Lütfen. Lütfen, lütfen. Şuraları yarı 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 basalım. Kabul etmedi Portekiz. Yani Portekiz. Gerçekten bu savaşı kazanabileceğini düşünüyor musun ya? Hani çok ilginç. Gerçekten çok ilginç. Portekiz ciddi ciddi hani benimle bir savaş yapıyor ya. Ciddi manada bunu kazanabileceğini düşünüyor. Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Müttefiklerim bir yardım edin be. Ya bir yardım edin lan. Yani bir yardım lan. Ya İtalya. Yine birileriyle savaşıyor ki İtalya. Gitmiş Polonya ile savaşa tutulmuş. Oo, ne diyorsun ya? Ukrayna-Rusya savaşı. Oğlum dünyada çok ilginç şeyler oluyor ha. Vallahi dünyada inanılmaz ilginç şeyler oluyor.
Suriye e, kalmadı artık. İspanya sınırlarını zorluyor. Suriye kalmadı. Bak Suriye kalmadı. E, ordularımı artık yavaş yavaş Portekiz'e taşıyabilirim. Hatta şuradaki beş binlik e, gel kardeşim. Şöyle gel. Buradan bir beş bin buraya gidiyormuş. Gerek yok. Böyle gel. E, bunlar geliyor. Şuradan bir üç bin buraya gidiyormuş. Gitme. Böyle gel. Böyle gel. Tamam. Suriye bitecek. Bir yandan bizler burada ordu basıyoruz. Suriye şu anda yüzde yüz. Portekiz geliştiğini zannediyor. Bak. Portekiz tamamıyla geliştiğini zannediyor. Abi Suriye'nin tamamını alabilir miyim? Teşekkür ederim. Buradan geri kalan orduları da bu arada yavaş yavaş geçireceğim. Yani ben şu anda hatta şu araştırmayı da bir geçir. Şu araştırmayı da bir salla. Ben şu anda Portekiz tarafında bir süre direneceğim. Bak bir süre direneceğim. Benim zaten ana karamdan getirdiğim ordularım buraya gelince Portekiz bana hiçbir şekilde, bak bu kadar emin ve net konuşuyorum, hiçbir şekilde karşı koyamayacak. Sadece benim ana karamdan ordu getirebilmem lazım. Ki onlar da yavaş yavaş geliyor. Ya üç beş tura. Ya kardeşim yürü git, beni hiçbir savaşa dahil etmeyin. Yemin ederim ağzınıza yüzünüze geliyor yani. Bak geliyor, zor tutuyorum kendimi. Sürekli bir savaş, sürekli bir savaş. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Sen şöyle gel. Şöyle gelin. Madrid'i düşürelim. Siz şöyle gelin. Katılmıyorum kardeşim İspanya Savaşı'na. Ne yap-, ne yapacaksın? İspanya Savaşı'na katılmıyorum ya. Sürekli bir yerlerden ordu basıyorum ancak bak. Bir kere Portekiz'in tüm anakarasını işgal edebilir miyim? Benim istediğim şu anda Portekiz'in tüm anakarasını işgal etmek. Bunu sağlayacağım. Bu arada e, askerlerim yavaş yavaş şeye çıkmış olabilir. Buraya çıkmış olabilir. Gelin kardeşim. Sizi her tür buralara dahil edeceğiz. Sizi her tur buralara dahil edeceğiz. Halledeceğiz. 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 Şimdi yani sınır güvenliği çok önemli ama bir yandan hani o kadar şu anda bölük pörçük savaşıyoruz ki ortada bir sınır güvenliği yok. Ortada bir şey yok.
Ben bunu daha net savaşılabilir bir şeye getirmem lazım. Bak mesela şurada iki iki yüz birim çok tehlikeli şu an. Niye biliyor musun? Bu çünkü öyle, yani mitoz mayoz her türlü bölünmeyi geçirecek. Etrafa dağılacak. Etrafa dağılacak abi. Şimdi şöyle ya. Ee, sen dur burada. Sen de vur şuraya. Şöyle gelin. Paramız kalmadı zaten. Tamam, orayı topladık. En azından şu anda sadece İtalya'da geliyor. Aa, çok şükür ya. En azından şu anda sınır bölümlerine çekilebiliriz. Bak sınırlara yıkabilirsek bizim için rahat. Sınırlarda savunuruz. Düzlüklerde savaşacağız. Sınırlarda sa- Oo, ne diyorsun? yedi bin, yedi bin asker de getirmezsin ya. E, yedi bin asker de getirme ya. He? yedi bin asker de getirme şuraya ya. Yani şuraya e, asker bastım ama hiçbir katkısı <laughs> bence olmayacak. Yine katkısı oldu lan e, asker basmamın. Ya ama bu şu an yarıyor beni. Bak bu tarz yarmaları engellememiz lazım. Bu tarz, tarz yarmalar no. No abi, bu tarz yarmalar no. Valla param da çok fazla yok ama. Abi bir yedi bin daha gelmiş. Ee, ordularım geliyor. Bak ordularım geliyor. Abi yapma, yüz birimle kaldı orada ya. Gözünün yağını yiyeyim. O büyük ihtimalle buraya gelecek. Abi bir etrafını şey yapabilir miyiz? Sen niye buraya beş bin birim asker gidiyorsun ki? Sen de gel buraya. Tamam, ana karamızdan askerler gelmeye başladı abi. Ee, Türkmenistan gibi devletler de şu anda e, bizim yanımızdalar. Tamam. İtalya, İtalya birazcık birazcık bir yardım görebiliyoruz şu anda. Abi şöyle git. Ben e, şey yapacağım. Ben şu an şeyle ilgilenmiyorum. Eee fethetmekle ilgilenmiyorum. Tekrar kanser olmamak için etrafımı çevrelememeleri için bir sınır dolduracağım. Bir yerlere ilerliyorlarsa ilerlesinler abi. Umurumda değil. Bak mesela şuradan yardım. Şuraya bir asker götüreceğim. Tamam bak şuradan da ilerleyelim ama bu şimdi yani mayoz mitoz. Bak gerçekten bu oyunda en sevmediğim şey savaş mekanikleri. Ya mitoz mayo her türlü şekilde bölünüyorlar moruk. Ya nefret ediyorum ya. Gerçekten nefret ediyorum ya.
Hay bana savaş ilan ediyorlar. Yani çok saçma. Mesela Portekiz ve Suriye'nin birleşip bana savaş ilan etmesi çoksa ya sanki kazanacaksınız ha. Bir kazanma ihtimali olsa beni zor durumda bırakacak bir savaş değil ki. Yapıyorlar. Maksat oyuncunun <laughs> oyun zevkinin içine sıçması. Başka bir maksat yok. Tam buradan sonra da yarılmayız ya. Sınırlarda yeterince ordular var. Buradan sonra yarıl, yarılmayız diye düşünüyorum. E bir tek gülmekten yarılabiliriz. O da Portekiz'in haline yani. Gülmekten yarılabiliriz. Tamam, başka. Tamam, şu an sınırlar güvenli. Sınırlar güvenli. Ee, tamam. Ya gitti. İtalya gerçekten burayı işgal mi etti? Ya buraya bir de talep mi ediyorsun yani benden? Nedir, böyle bir talebi mi var senin? Ya anan ya. Tamam. Abi umurumda değil. Farklı bir yerde ordum mordum varsa zerre kadar umurumda değil. Lizbon'u Mizbon'u al. Ya gerçekten şunu vermiyor musun bana? Şöyle yapalım. Aynen. Böyle kalsın. Hatta şöyle kalsın, sıfır olsun. Reddetti. İtalya reddetti. Kimseye karşı koalisyon kurmam. Kimseye karşı koalisyon kuracak değilim. Ben artık savaşmak istemiyorum. Yahu. Osmanlı'yı kurmak için savaş yapmak istiyorum ya. Osmanlı için savaşmak istiyorum kardeşim ben. Biz şu anda İtalya ne? Portekiz'in nerede toprağı var? Portekiz niye yüzde yüz değil abi? Ne yapmış Portekiz? Biz kimle savaşıyoruz? Ben bir de burada İtalya'yı mı mutlu etmeye çalışacağım? Ben bir de gelip burada İtalya'yı mı mutlu etmeye çalışacağım? Ya İtalya. Yemin ederim bak sana savaş ilan ederim ya. Çok samimiyim bu konuda. Portekiz tamam gel şuraları işgal et. Ya ne yapalım abi, buraları da işgal edelim. Tam yüz oldu. Tamam. E benim için daha iyi oldu moruk. Ben gideceğim buraların hepsini alacağım. İtalya'da bir yeri aldı. Herhalde mutlu şu anda. Aynen. İtalya'yı memnun etmeyi başarabildik. Birazcık zor oldu. Bir tık zor oldu.
Abi ben bak bak ben bana kimse savaş ilan etmesin. Yemin ederim çok sinirliyim. Bak samimi söylüyorum, inanılmaz sinirliyim. Ukrayna-Rusya savaşı var. Çok sinir, şey bir şekilde birbirleriyle savaşıyorlar. Abi izlediğiniz için teşekkürler. Bu bölüm Osmanlı için ne yaptık? Bir Kıbrıs fethi yaptık. Bir Suriye fethi yaptık. Ee, Osmanlı yakın. Yakındır. Ya çok inanılmaz yakın değil ama e, yapacağız yapacağız. Bir şey Mısır'la falan savaşacağız. Suriye ile Ürdün'le savaşacağız. Olacak. Olacak. İmkansız diye bir şey yoktur. İmkansız diye bir şey yoktur abi. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.